Hepinize selam arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle beraber zengin olma oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ikinci bölüme yanımda, yanımda da Eymen var. Eymen hoş geldin. Bayağı komik bir şaka. Neyse. Şuradan paraları toplayalım. Hop, paraları topla.
Meyve kutusundan bana ne geldi? Armut.
Dur ben de hemen bir tane şey yapayım. Şu araştırma kutusu yok, atıştırma kutusundan hemen açayım. Allah'ım inşallah beş yüz yetmiş yedi dolarlık çikolatalı alpler gelir. Amin. Bismillah. Evet, ceviz barı geldi ya. Zarardayım. <clears throat> Şu dayıdan satalım.
Gel gel gel.
Azıcık tıklayalım şuna. Ve ben birazcık yükseltme yapmak istiyorum. Aga senin para seviyen kaç? Aga. Sıfır mı? Onlar yükselt.
Şıp şıp şıp.
Onları yükselt, sana daha fazla para verir her tıklamada. Ha iyi tamam. Ben şu anda her tıklamamda dört sent dört sent kazanıyorum. Bir tane de atıştırma kutusu açacağım. Tamam. Yılmaz'ı değil ya. Hop, bismillah. Bu arada sıfır nokta yirmi beş şansla geliyormuş. Bayağı düşük. Aa, sekiz dolarlık şey gelseydi ya. üç dolarlık şey geldi. Epic mi? Vallahi çok şanslısın.
Ha bu. Ben mıknatıs seviyesini de geliştireceğim. Şuradan param da yetiyor. Yürüme hızını da geliştireceğim. Geliştirir misin? Alo. Geliştirdim galiba ya. Ha geliştirmişim tamam. O zaman bir dolarlık kutuyu da alalım. Aldım mı? Almadım. Al. Ha.
Hani öyle epik dedi.
İyi. Gözlük mü, robot mu yoksa oyuncak tabanca mı?
Ben iki saniye
üç tane epik var çünkü. Aga bana iki, iki kere bir dolarlık şey geldi de yirmi iki centlik kalem geldi ya şimdi. Önceki videoyu izleseydin yani görebilirdin. İki adet gözlük geldi bana oradan. Niye gülüyorsun? Ezmin oğlum. Tıkla tıkla tıkla. Heh. Harcamaya başladı. Çala ça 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 ça. Dın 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 dın. Abo sahne geldi. Niye satmıyorsun oğlum, sat lan. Sat daha fazla para kazan. Abo adamda yüz dolarlık şey var. Alnında yazıyor. Tamam. Bir atıştırma kutusu daha alayım ben. Şöyle al. Alabilir miyim? Tamam, dolar gelmesin artık. Alo. on dolarım bile oldu, hala da alamadım ben şu şey. Heh, tamam. Hop bismillah. Al bismillah. Aga biraz daha şanslı olsaymışım beş yüz dolarlık şeyi alıyormuşsun. Bakalım ben bir dolarlık ne yiyeceğim? Hershey's.
Tamam bugün çok
Çüş. Alo. mister Beast olsaydı Hershey'si kötülerdi. Ça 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 ça. Vallahi. Aga beş yüz dolara ihtiyacımız var şuraya geçmek için. Orada da büyük büyük paralar var.
Yani
Ney?
Başka
Yeni kutular mı? Yeni kutuları ben bilmiyorum. Galiba ikinci bölgeye geçtiğimizde yeni kutular gelecek. Tamam, ben bir tane daha atıştırma kutusu açıyorum. Bu videoya üç yüz bin like gelmez zaten. Biz Enes Batur değiliz.
Bence çok acı düşünme.
Aga be, fakir arkadaşım. Evet, bir tane daha açacağım da inşallah. Allah izin verirse şurada gözükecek. Heh, tam gözüktü. Bakalım ne geliyor. Ne olur beş yüz dolarlık şey gelsin ya. Ya yine Mentos şeyi geldi. Bu şeyden nefret ediyorum abi.
Ya yüz dolarlık şey, yüz dolarlık şey.
Vallahi lan. Ben sattım mı onu, satmamışım. Niye satmadım? İnternet çok kötü. Abicim şunu benden alır mısın Mentos'u? Heh. Dur ben de attırayım. Para seviyesi al. Ne oluyor oğlum? Alamadım daha galiba. Heh. Bir dahaki mıknatısı geliştiremeyeceğim. Ama ben tıkladığımda beş sent beş sent alacağım. Çok iyi.
Zaten kendiliğinden sıfır nokta üç sent geliyor. Allah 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 Allah. Tam bir geliştirme daha. Oy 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 oy.
Hemen yüz dolar, hemen yüz dolar.
Adama bak, adam adama bir yüz dolarlık bir şey geldi. Hemen kutu açmaya başladı.
on beş dolar, on beş dolar.
yüz on iki mi? Oh. Şüş. Çadırların içinde ne var lan? Ali. Oh, bu Tyler'ın da dükkanı var. Kesin zengindi bu. Sonra hapishaneye girdi. Cebinde de üç beş kuruş biriktirdi. üç beş kuruş dediğimde bir iki milyon. Geliyor burada satıcılık yapıyor. Sonra gidiyor iki katı fiyatına satıyor onları.
En fazla, en fazla iki.
Aga senin şansın ne ya?
Sana verebilir misin?
Vereceğim mi? Yok.
Abi, abi.
Ney? Yok.
Gel şurada.
Dım.
Gel şurada.
Neyi vereceğim? Hani daha gelmedi. beş dolar. Hmm, kabul etsem mi? Hmm. Benim nelerim var?
Etmeyeceksin.
Kapat.
Telefonu
Ya dakika, sen bana niye yardım ediyorsun ki? Ben sıfırdan gelişmek istiyorum. Yok.
Aa, küçük geldi.
Çıksana şuradan.
Bisküvit geldi.
Heh.
Son yüz elli dolarcık kaldı.
Dur şuradan atıştırmalık kutum vardı. Artık bana.
Aa, bu
Artık benim de bahtım açılsın. Allah izin verirse şurada geçecek takas şeyi. Ha. Ne veriyorsun? Yok ben sıfırdan gelişeceğim. Takas gönderdin ya daha demin.
Bereket versin. Şurada parayı arttır. Arttır, arttır, arttır.
Ben de biraz iş yapayım. Şöyle bir şeyler geliştireyim. Geliştir. Artık biraz daha hızlı yürüyeceğim. İnşallah alırsa tabii.
beş yüz dolar yaptı.
İyi yap. Adamlar bu oyunda on bin tane kutu alıyor. Ondan sonra o kutuları açmaya başlıyor. iki saat yerlerinden kıpırdamıyorlar. Veya A F K bırakıyorlar şu saniyede bir gelen şeyden dolayı. Bir A F K kalıyorlar. Ondan sonra da parayı kalıyorlar. Tabii biz öyle bir şey yapamayız. Parayı denkleştirdim lan. Biraz kutu açayım. Hmm. Kardeşim benim kanalımda hava atamazsın öyle.
Dur sen dur. Dur sen dur. Hava atmıyorum zaten. Atmıyorum.
Evet. Bir daha da böyle şeyler yapmazsan sevinirim böyle. Ben Erdem'den daha hızlı gelişiyorum diye. Dedin ya daha demin.
İyi şaka olsa yine iyi. Tamam anladık şaka. Ama bir daha yapma.
Ne yaptım ki ben ya?
Aramız bozulmasın bak yine. İyi tamam anladık. Bir daha yapma diyorum ben sana. Anlaşıldı tamam. Sus.
Niye?
E tamam dur. Tamam saçma. Kardeşim. Evet. Güle güle. Güle güle. Bir daha gelme. Güle güle. Bir daha gelme. Mağaza mı var? Girilebiliyor mu? Eymen gidince buralar bayağı iyi kaldı ha. Bütün paralar ortada. Neyse toplayayım.
Tüh. Bakayım. İki tane artık araştırma kutusu alıyorum. Araştırma neyse artık atıştırma değil. Bilmiyorum. Artık şu efsaneviyi almak istiyorum. Tamam tamam tamam. İlk başta o. Hershey's'de niye şeker geliyor ya? Anlamıyorum artık. Abi bir tane daha açabiliyorum lan. sekiz dolarım var. Aç. Belki bu sefer gelir. Ne? Çüş. Her seferinde Hershey's geliyor ya. Oha, video yirmi dakika olmuş lan. İyi tamam, gel buraya. Dur son bir kutu açayım. Atıştırma.
Ben de bir
Yeni kutular geldi mi? O bölgeye gidince. Allah'ıma şükürler olsun üç dolarlık bir şey geldi. Tamam. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoş, hoşça kalın. Bay bay.